Peki devam edelim. Şimdi on numara ile ilgili de çok fazla soru var Galatasaray'da. Mertens'in yerini Dinamo Zagreb forması giyen Baturina ile doldurmak istiyor Galatasaray diye ki dün bunu seninle ana haberde de konuşmuştuk Mehmet. E, bu konuyla ilgili bir öyle baktık, ben de acaba yanlış mı hatırlıyorum, Mehmet'le mi konuşuyorum?
on beş milyon euro maliyet ama şöyle yok, is, isim doğru Baturina ama şu var e, Ceyda.
Evet.
Galatasaray tarafında biraz kaleyle e, on numarada böyle daha e, soru işareti olmayan. Şimdi Baturina soru işareti nasıl olur? Ülkesi dışına ilk çıkacak Galatasaray'a gelirse on beş milyon euro bonservis ödenecek, bir maliyet e, yapılacak. Doğal olarak oyuncu baskı hissedecek. Böyle daha garanti isimler. Yani o garanti isimler nedir? İşte Şaka, e, İlkay Gündoğan, Bernardo Silva, bu saydığımız hani Galatasaraylı ismi geçen başka böyle kreatif orta sahalar e, düşünülüyor.
Evet.
Tabii ama oyuncuların da e, Baturina'ya kıyasla e, yaş farkı var. Galatasaray burada o kararı vermeli. E, işte benzeri kaleci için de geçerli. Berke Özer bu anlamda ikna etmedi Galatasaray tarafını. O yüzden ısrarla bir yabancı kaleci arayışı var. E, Galatasaray'ın, tekrarlıyorum hani biraz e, topu dolaştırma sebebim. Önce bir Osimhen konusu olumlu ya da olumsuz nasıl sonuçlanacak onu gördükten sonra daha net kale ve on numaradaki transfer bütçesini görebileceğiz. O yüzden de iş Osimhen transferinin Galatasaray adına bir hafta içinde olumlu ya da olumsuz sonuçlanmasında fikrimi soruyorsan ben Osimhen'in bir hafta içinde Galatasaray olumlu ya da olumsuz cevap vereceğini düşünmüyorum. Osimhen bence te- Temmuz ayına kadar beklemek ister.
Bence de.
O zaman şey niye? Sayın Dursun Özbek niye öyle bir açıklama yapmıştı? Yani bir hafta, bir hafta on gün içinde iyi haberleri vereceğiz inşallah diye bir temenniydi gerçi onunki biraz daha herhalde, değil mi?
Galatasaray belki aksiyon alacak. Evet.
Yani bu konuda işte çeşitli planları da var Galatasaray taraftarının. Hani <laughs> yönetimin var mı bilmiyorum ama Galatasaray taraftarı işte e, bu sezon gerekli bonservis bedeli ödenip önümüzdeki sezon işte ona göre satışı yapılabilir, Osimhen de bu şekilde ikna edilebilir vesaire gibi pek çok senaryo üzerinde çalışıyor Galatasaray taraftarı. Kuşkusuz yönetim de çalışıyordur tabii bu senaryolar üzerinde.
Ya şöyle de enteresan bir şey var Galatasaray'ın önünde. Yani yönetimin vermesi gereken çok zor kararlardan bir tanesi. Söylerken bile tuhaf gelecek belki ama Osimhen kalmazsa eğer, Osimhen giderse eğer Galatasaray her bölgesi daha güçlü bir takım kurabiliyor. Yanlış mıyım? Yani o maliyeti diğer bölgelere bölüştürdüğü zaman e, daha kaliteli isimlere gidebiliyor. Hangisi tercih edilir açıkçası onu ben de bilmiyorum ama her bölgeyi daha güçlü hale getirmek mi, Osimhen'le oynamak mı, böyle bir karar da vermesi gerekiyor Galatasaray'ın.
Sevgili Gürkan hocamız Gürkan Kubilay da bizi izliyor. Buradan selam yollayalım Gürkan Hoca'ya da. E, Van der Vaart'la ilgili Ronaldo hakkında şöyle demişti diyerek e, paylaşmış bizimle. Evinden hiç çıkmazdı, antrenman için sahaya ilk çıkan ve son ayrılan oydu. Çok bencildi, maçı kazanırdık ama e, gol atmamışsa mutlu olmazdı e, cümlesini bizimle paylaşmış.
Ben söyleyeyim hemen Gürkan hocama, açıp bakabilir. Karius'un e, damgasını vurduğu Real Madrid Liverpool finali. Gollerin ikisini e, Gareth Bale attı.
Bale.
Hatta bir tanesi böyle röveşata gibiydi. Birisini elinden kaçırdı. Sonra Benzema, bak golleri saydım.
Elinden kaç.
İki Bale, bir Benzema. Ronaldo'nun suratı kireç gibiydi finalde gol atmadığı için. Hatta bir başka final o Arda Turan'ın Atletico Madrid'de oldu. dört bir biten.
Hmm.
Çocuk gibi sevindi penaltıdan attı diye, yani gol atabildi diye. Yani Ronaldo'nun egosu benim çok hoşuma gitmez. Yani ben hep e, Messi zaten, yani bence Messi yetenek olarak, oyun özelliği her anlamda.
Ben Messi'ciyim zaten.
Yani Ronaldo ile ben kıyaslamam bile ama hadi bir kıyaslama daha yapayım. Ya Messi'nin yanında kim oynadıysa hep iyi oynadı. Yani şöyle, Luis Suarez müthiş oynadı. Alexis Sanchez Messi ile bence en top dönemini yaşadı. Neymar da aynı şekilde yani.
Parlattığı oyuncular.
Yine Arjantin milli takımında Di Maria ile de yani Messi yanındakileri de aşağı çekmiyor.
Parlattı.
Şimdi bunu Pedro da oynadı.
Pedro bile öyleydi yani.
Ronaldo'nun Ronaldo gittikten sonra Benzema'yı dünya fark etti çok büyük oyuncu olduğuna. Yani Ronaldo varken sadece Ronaldo oluyor. Yani Ronaldo'ya dayalı o bazı oyuncunun stili odur. Ee, evet işte dün kazandı kupayı kırk yaşında. O önemli, o hırsı, o çalışma azmi, o disiplini, o da çok önemli tabii ki ama Messi ile çok Messi bambaşka ya.
Gözyaşlarıyla. Tabii canım. Sen necisin Burak?
İşte o kadar laf ettiniz, başka bir şey söyleyemeyeceğim yani.
Ben hatta sana şöyle söyleyeyim.
Ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum.
Ben Messi bir diyorum ya Ceyda. iki Ronaldo mu düşünürüm hani böyle başka oyuncuları. Şimdi kırk yaşına kadar kariyer yaptığı için belki susacağım ama işte Zidane var. Yani benim dönemimde izlediğim mesela hani.
O bambaşka canım.
Şimdi ama Zidane'ı da ben kıyaslamam Messi'yle. Messi hepsinden iyi de hani Ronaldo'yu böyle kıyaslayabileceğim oyuncular var.
Ronaldo'cu da büyük bir kitle var şimdi, onları da <laughs> üzmeyelim seninle birlikte. Bu arada sevgili Salim de Adana'da e, dışarıda bir yerde bizi izliyor. E, tüm e, Salim'le birlikte e, o şu an o ortamda bulunan, kafede bulunan herkes de bizi izliyor.
Adana üzdü bizi Salim. Önce Adana Demirspor, sonra Adanaspor hep alt lige düştüler.
Doğru.
<laughs> Şimdi bir yandan da Yunus Emre kulağıma konuşuyor. Salim'miş gibi konuşuyor. Ee, o yüzden de gülüyorum ama Salim'e, tüm Adana'ya buradan selam yollayalım.
Selamlar.
Ee, Salim'i de özledik. Bayram iznindeydi. Ee, annesi de küçük bir operasyon geçirecekti. Şimdiden E, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ellerinden de öpelim anneciğinin, Salim'in. Şimdi devam ediyorum hemen e, sorulara ve görüşlere. Hazır Mehmet Özcan ve Burak Sarıaslan buradayken Galatasaray için Isco konuşulmamalı mı? Yaşı otuz iki, Şampiyonlar Ligi ve ligimizde bu seviyelere en az iki yıl oynar, bloklar arası bağlantılarda da çok iyi. Son transferi olacağı için maliyeti de yüksek olmaz. Ne dersiniz? Selamlar, sevgiler demiş.
Ben olumsuz bakarım. Nedeni de ön yargılı olayım. Ben biraz öyle gelen İspanyol oyunculara şey, e, Mata'da bir örnek olduğu için tabii Mata tam tamamen kariyerin sonuna gelmişti ama bu arada Mata karakter olarak çok pozitif bir kişilikti.
Evet, doğru.
E, çok entelektüel bir oyuncuydu. Burada böyle sergilere gittiğini hatırlamıyorum. Gece hayatından ziyade öyle çok ama fizik çok burada taşımadı. E, Mertens'i ikame etmesi için geldi ama Mertens kaldı. Mata kalıcı olamadı. Demin haberde adı geçen Baturina'yı bu arada Galatasaray dışında Avrupa'dan talipleri var. Como'nun ilgilendiğini söyleyebiliriz Ceyda.
Evet.
E, Hırvatistan sonuçta milli takımından dolayı oyuncuları e, Dinamo Zagreb'de fena yönetilmiyor baktığımızda. Yani yüksek satışlı, e, yüksek paraları oyuncu satabiliyorlar. Ama hani tekrarlıyorum, Galatasaray'ın henüz net bir kararı yok. bir ve on numarada şu isim olacak diye. Bunun için önce bir Osimhen e, konusunun olumlu ya da olumsuz sonuçlanması gerek.
Burak, sana da sormak isterim Isco'yu.
Ya Isco benim canlı izlediğim en yetenekli beş oyuncudan bir tanesi diyebilirim ki benim onu izlediğim on dört sene kadar önce Malaga'da bana sadece onu söylemişlerdi, yani şu çocuğu izle demişlerdi.
Malaga'da mı?
Başka hiç kimseyi, ki o kadroyu hatırlarsınız belki. Yani Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan Malaga kadrosu, Pellegrini takımın başındaydı.
Pellegrini sanırım hocam.
Ben bu kadar yetenekli bir oyuncu izlemedim. Şu an otuz üç yaşında. Ee, Real Madrid dönemi beklentilerin çok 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 altında devam etti ki uzun sürede orada kalmıştı. Hatta alternatif bir oyuncu olarak e, kariyerine devam etmişti orada. Şu an yine kendisini bulmuş, e, kendisine gelmiş, o yeteneklerini yine takım için sergileyebiliyor. Buraya gelirse birazcık yeteneğini hızıyla birleştirdiği için fark yaratan oyunculardan bir tanesiydi. Sadece fiziksel olarak ne durumda olduğunu bilmiyorum ama onun dışında yetenek olarak gelirse fark yaratacak isimlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz yetenekli bir oyuncu.
Muhammed Emin Bey, Ceyda Hanım Sacha Boey'i Mehmet Bey'e sorar mısınız? Sağ bek kanayan yaramız demiş. Bir ufak e, konuşmuştuk, bahsetmiştik ama detaylandıralım. Kiralanması söz konusu olur mu?
Sacha Boey'un Sacha Boey'un önceliği Galatasaray değil. Onun nedeni de şu. Fransa A milli takımı için ya Bayern Münih'te oynayacaksın düzenli ya da Avrupa'nın beş majör liginde Şampiyonlar Ligi vitrinine çıkacaksın. Önce opsiyonları değerlendirecek. Hatta bence yaz kampını da Bayern Münih'le geçirmek isteyecektir. Çünkü geçen sezon biraz sakatlıklarla hmm. boğuşup orada e, sezonu iyi başlamış. Ama Galatasaray'da tam tersi, çok iyi başladığı sezonda e, maksimum performansı e, vermişti. E, Galatasaray'ın düşüncesi var. Galatasaray Frankowski ile Salah ile Kaan Ayhan'la başlar.
E, Sacha Boey için de e, belki de Ağustos ayında tüm şartları kiralık olarak e, zorlar. Bekleyecek e, ama tekrarlıyorum, hani Sacha Boey'un önceliği Galatasaray değil.
Bu önemli bu nokta. Çok da güzel izler bıraktı. Bir küllerinden yeniden doğma durumu vardı Sacha Boey'nin Galatasaray'da. Sonrasında büyük bir transfer. Ama işte talihsiz bir sakatlık vesaire, performansını gösteremeyişi. Daha farklı bir hikaye yazmasını bekliyordum ben Sacha Boey'un.
Ben valla izinle şimdi Burak şöyle araya gireyim.
Tabii.
Ben arada böyle söylüyorum Galatasaraylı olduğumu. İşte Mariano Eboué izlediğim en iyi sağ bekler Galatasaray'da. Ben Sacha Boey derim bir numara. Şöyle söyleyeyim Melike, o özverisiyle ah
Melike evde, Ceyda burada.
Aa.
pardon.
<laughs>
<laughs> Melike yandık. Şöyle e, sevgili Ceyda, Sacha Boey için. Yani özverisi gurur duyulası bir oyuncuydu.
Doğru.
Yani sahaya çok karakter koyan, taç atışında bile böyle hızlı hareket eden, ters kademelere giren, çok geliştirdi kendisini. Bir de hikayesi çok güzeldi. Kadro dışı kaldığı sezon Dubois'ın sakatlığıyla, hatta yani şöyle lisansı bile Cenk Ergün orada Okan Hoca'yı hatırlıyorum yönlendirmişti.
Sakatlanmasıyla başladı.
Yani Sacha Boey var, onu değerlendirmiş. Çünkü Antalya Spor maçını şimdi hatırladım Ceyda. Savaş abi hatta istihbaratı paylaşmıştı. Ben maçı izlemeye gitmiştim. Okan Hoca'nın ilk lig maçıydı Burak. Ali Turap Bülbül'ün ilk on bir çıkma durumu vardı.
Hmm.
Çünkü Omar El Abdallah'yla sözleşme feshi oldu. Dubois sakatlandı. Sağ bek yoktu yani. O an böyle pat diye Sacha Boey'u gördük kadroda. Karşısında da şey oynadı. Haji Wright oynadı.
Hmm.
Yani en böyle bir insanı zorlayabilecek forvet profili.
Doğru.
Sürekli uzun koşular falan. Antalyaspor hatta penaltı kaçırdı. Sonda Gomis'in golüyle Galatasaray kazandı. Böyle çok git gel olan maçtı. Gomis de yalnız o sezon şimdi Ceyda böyle bahsettim. Yani lider futbolcunun önemi. Gomis'in de Sacha Boey'un takımı adaptasyonunda büyük etkisi oldu o sezon.
Oldu mu?
Aynı dili Fransızca ve yönlendirmeleri hep. Bazen hani takımda artık hani golleriyle de katkı yaptı. E şimdi şöyle, Gomis'ten sonra iki tane forvet izledik biz. Icardi ve Osimhen. O yüzden unuttuk. Yoksa bence Gomis de çok çok iyi bir forvetti Galatasaray'da.
Doğru.
Burak, e, Mehmet'in bu notlarından sonra Sacha Boey'nin Galatasaray'a tekrar bir e, birlikteliği olur mu? Ya da sen de Avrupa'da farklı bir kariyer çizebileceğini ve bunu devam ettirebileceğini düşünüyor musun?
Ben düşünüyorum açıkçası. Geleceğini değil. Sorunun ikinci kısmını düşünüyorum yani. Avrupa'da kariyerine devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden ben, bence Galatasaray için şu an çok gerçekçi bir transfer hedefi değil. O hani damakta bıraktığı tattan dolayı hep ismi geçecektir. Ee, ama önümüzdeki sezon ben de Galatasaray'da Sacha Boey'i göreceğimizi düşünmeyenlerdenim diyebilirim. Şeyi soracağım Mehmet'e. Hafızası da çok net hatırladığını da biliyorum da Sebastian Perez'i koyar mısın ilk üçe?
Fransız çok iyiydi. Yok, ilk üç Eboué, Mariano. <laughs> Çünkü Perez bir sezon oynadı. Eboué iyi kötü üç dört sezon.
Ama o da çok etkiliydi.
Mariano yine üç dört sezon. Ya Mariano, ben onu da söyleyeyim, hani biraz Di Maria diyorum e, Ceyda, hani hı hı. Kendim Brad Pitt değilim ama biraz Mariano <laughs> karizmasının eksikliğini, ya şöyle ben bir sezon içinde beş tane kendi kalesine atılan gol sayıyorum Mariano ortasından. O kadar iyi orta yapıyordu ki rakipler kendi kalesine atıyordu yani.
Doğru. Doğru.